Utku ne haber?
İyi canım sen.
Eyvallah. İyi.
Eyvallah.
Eyvallah.
Amına koyayım bendeymiş ya. Spectre alacak hep.
120.
Kanka yazık oldu.
Allah. Dur dur.
Vuruyorum. Hızlı rushlıyorum.
Spike B'de düştü.
Solunda. He, oo.
Şeyden bu Reyna'dan ümitliyim ama ya.
Benden de umut.
İrem, sana karşı duygularımı artık açıklayamayacağım.
9-11 kanka adam.
Kusura bakma yani.
Bir düşman kaldı.
Oğlum bu adamın yani yemeyeyim de ne yapayım?
Sana.
Kanka ya bana clutch salın birazcık ya.
Yanlış anlama İyisin oğlum.
<laughs> İrem kıskandı.
Süper.
İrem sakin ol, yanlış anladın. Açıklayabilirim.
Oğlum helal lan sana.
Aa, aa.
Kanka oynayacağız biraz.
Gözlerimin önünde birbirlerini seviyorlar. Arkadaşlar ben oynayamıyorum da sorun olur mu?
Olur. Başka bir sorun var mı?
Ahmet Kaya'nın yazdığına bak.
Vay kill almışsın. Hayırdır?
Baba yok
Tabii oğlum.
Neye borçluyuz?
comeback.
Keyfin ahyasına.
Mid var.
Kızı var ya. Ne demek benim utkumdan vandal istiyorsun?
Cu. Ya, ya tabii ki de onun utkusu ayol.
Ne senin
<laughs> Daha izlemem aga.
ben daha da konuşmam.
İrem arkaya baksana, teşekkür ederim.
Has.
Arka bende jet. Değil kanka.
Son 30 saniye.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Helal.
13 saniye var. Geri gelsek kuramazlar. Gel kanka. Ya bu adamlar oyuncu ya. Biliyorsunuz abi bu işi ya.
Diyor ki ben beklemem.
Ölseydi de severdin ama.
Evet tabii kanka, o kadar da değil.
Evet.
Piklek.
<laughs> Tamam.
Acıdı mı?
Niye?
Adamı alayım, kaldıracağım seni.
Öl artık amına.
Kör dövüşünü gördün mü kanka?
Benim hala iki kilim var.
Sen otur bir çay kahve iç. Ta kafana göre takıl.
Oğlum dişçi bana kola içmeyi yasakladı lan. Çok üzüldüm ben.
Adam bize yemek getirdi.
Takas yapalım mı Sage abi?
Yapacağım.
Cassiopeia.
Gel yapalım gel.
Ama galiba.
Gel al gel al al.
700 vurdum.
700 mü vurdun? Kaç vurdun?
<laughs> 7.
<laughs> Nasıl ya? Kanka karşı Neon 2 vurmuş. Biz Sage olarak 15 vurduk. Bence o Neon'u şu an sövüyorlardır.
Evet. Öyle demesek olur mu?
Şu an Sage...
Öyle demesek olur mu?
He pardon. Üzgünüm. Benim hatam. Ben de 80 vurdum, birbirimizi tamamlıyoruz Utku. Ben burada anlarım bir şeyler yani.
Oğlum.
Kusura bakmıyorum ama yani bu çocukla bizi tamamlıyoruz.
Ha, ama
<laughs> Çaldım. Yapacak bir şey yok.
E birinci
Utku ne diyor bu? Utku.
Baran varsa diyorsa vardır bir bildiği.
Biraz geride.
Ne? Ne oluyor lan?
Baran can lazım, hayatım sikildi.
Kanka geliyorum. Tamam neredesin?
Anlayın.
Aa!
Anla.
Tek tabanca.
Bu adamın canını ye.
Oo yavaş yavaş yavaş.
Yapıyorsun lan siz?
<laughs> Pardon abi.
Sakin ol aşko.
Sakin ol aşko diyor lan Yakko.
Aşk.
Ben bunun
Aşko dedi lan harbi. Bir daha dön.
Ne alayım mı?
Bir daha dön. Hızlı koşarsan dönersin.
Dön dön.
Çok hızlı koş ama.
Canım.
İrem bırak şu sigarayı artık ya.
Hey.
<laughs> Hadi koş koş. Beni geçmişsin
Son 30
Götten yiyeceğim bak.
bıçaklayacağım seni.
saniye.
Koş koş.
Afiyet olsun. Gel gel yemezsin. Koş kız koş. Vurma oğlum
Utku gergin. İrem gel gel.
Ya bak.
İrem gel. İrem gel.
Merhaba.
Görüyor musun neler diyor?
İrem gel. Bir sus bak şu manzaraya bak.
Bak neler. Bak.
Sadece sus şu manzaraya bak.
Of.
Yüzleri kızarsın.
Güzel ya.
Kubbe var ya şu kubbe.
Sana girsin.
Dedemin köyüne benz.
Silah burada.
Ne?
Ya İrem.
<laughs> Kanka yayını açmışım ama kendime ışık açmamışım ya. Kimse bana niye uyarmıyor?
Kanka senin ışığın yetmez mi?
<laughs>
Of.
Hayda ya.
Bizim Reyna'mız çok kötü ama. Nasıl 17 vurmuş?
Kim?
Sence Reyna mı sorun? Sence Reyna mı?
Ha.
Bir tava bir bak, bir en alta bir bak.
Neon'a mı diyorsun?
Baktım hala Reyna sorun bence.
6'ya 15 gidiyor, tamam.
<laughs>
Kardeşim moral bozma. Moral bozarsan kaybederiz ya. Hatta kal.
Bence Reyna'da. Gördün mü Mateo?
Hmm.
Ya. Çok zor ya.
He bak sikerim. Yakaladım smoke.
Bir düşman.
Oluşum kur.
Arka.
Geliyor geliyor. Kaçamadım. 113. Çok iyisin oğlum.
GG.
Oğlum öyle şapur
<laughs>
Saldıranlar kazandı.
şupur koşuyor eşeği eşek. Kanka nereye geldik?
Ne oluyor?
Ben Clove oynayacağım aga.
Hayır, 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 hayır.
Haydi oğlum manyak mısın? Kızın beynini rahat bırakın.
Ben kilitliyorum.
Hayır.
Herkes görüş lazım.
Oldu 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 oldu.
Sen de görüş al Bevrent.
Görüş ne lan?
Alamadım.
Eyvah.
Tamam gerek yok görmeden de.
Alamadım diyor. Amcı denemedi bile.